Programımıza ekonomi dünyasına kısa bir süre önce adım atan bir kuruluşla devam ediyoruz. Sayın Cihat Öztürk iki bin on bir yılında kurulan Velle Kesme Makinelerinin kuruluş hikayesini ve hizmetlerini sizler için anlatıyor.
Firmamız iki bin on bir yılının Ocak ayında kurulmuştur. Ee, kuruluş sürecinde ilk iki aylık zaman diliminde Avrupa'da çalışacağımız partner firmalarla ilgili çalışmaları gerçekleştirdik. Ee, partner firmaların, e, üretim tesislerini gezdik bu zaman zarfı içerisinde. İstişareler yaptık. Hangi ürünleri piyasada satabiliriz Türkiye piyasasında? Hangi ürünlerden verim alabiliriz? Bunlarla ilgili eğitimlere katıldık. Gerek Almanya'da, gerek Hollanda'da, e, Avusturya'da, birçok ülkede. E, üretim tesislerini gezerek, e, üretim sürecini gördük birebir. E, bu şekilde, e, bir çalışmayla başladık. Müşterilerimize teknik hırdavat, e, tedariği yapıyoruz. Bunların içerisinde el aletleri, kimyasal ürünler, aşındırıcı ürünler, iş güvenliği ürünleri gibi fabrikada, imalathanede kullanılabilecek bütün teknik hırdavat ürünlerini müşterilerimize sağlıyoruz. Doğru ürünü doğru yerde kullandırmayı kendimize ilke edindik. Müşteri, e, kullanacağı ürünü bizim teknik, e, personelimizde, yani sahada çalışan arkadaşlarımız bu bilgilere sahiptir. Çünkü ürün eğitimlerini alıyorlar. Velle olarak şu an, e, private label olarak ürettirdiğimiz kesme taşları, aşındırıcı grubu ürünler var. Bunları, e, önümüzdeki dönemlerde ürün gamını genişleterek, yani Velle ismiyle, e, farklı ürünler yapmayı düşünüyoruz, yaptırmayı düşünüyoruz. Bunların içerisinde kimyasal ürünler, e, ön plana çıkıyor. Kimyasal ürünlerle yine private label olarak, yani Velle markası adında, e, elli kalem kadar bir ürünü kendimize, e, yaptıracağız Avrupa'da. Weicon, e, altmış yılı aşkın bir süredir, e, üretim yapmaktadır. Almanya menşelidir. Almanya'da üretim yapar. E, Weicon'a ait ürün gruplarının tamamını biz stoklarımızda bulunduruyoruz. İthalatını kendimiz yapıyoruz zaten. Ee, örnek verecek olursak yağlayıcılar, anti-size'lar, temizleyiciler, yapıştırıcılar ve tamir kitleri üretmektedir. Ürün yelpazesi bir hayli geniştir.